Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, bugün sizlere bizim ellerde ağuz nasıl yapılır kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Elbette her yörede kendine has ağuz olsun, diğer yemek çeşitleri olsun farklı bir şekilde yapılabiliyor. İşte bugün Günçalı köyünde ağuz nasıl yapılır kısaca bunu bahsedeceğim. Öncelikle avuzu tencereye koyduktan sonra yaklaşık 1 litrelik avuza 1,5 litre süt ilave ediyoruz. Ve bunu ilave ettiğimizde bolca karıştırıyoruz. Aksi halde bunun karıştırmayı az yaparsak ağuz ve süt kesilebiliyor. İşte bu nedenle ocağa koyduğumuz andan itibaren ağuz kıvamını alana kadar sürekli karıştırmak en güzeli diyebilirim. Değerli izleyiciler, peki ağuz nedir? Kısaca bundan da bahsedeyim sizlere. Ağuza kolostrum sütü de deniliyor. Bunun yanında ağuz yeni buzağlamış ineklerin 3-4 günlük sütlerinden elde edildiği gibi koyun ve keçilerin de yeni yavruladıkları zaman onların sütünden de elde ediliyor. Tabii ki bizim bu yapmış olduğumuz ağuz tamamen inek sütünden elde edilen bir ağuz yapımı. Evet, tenceremize koymuş olduğumuz ağuz ve sütümüzü karıştırmaya devam ediyoruz. Tabii ki bu karıştırma anı kimi zaman eşim yapıyor, kimi zaman da ben destek oluyorum. Ve gördüğünüz gibi nöbeti ben devraldım. Çiğnemeden yutulmaz diye güzel bir söz var ya, işte biz de hak edelim diyoruz. Bir katkımız olsun diyoruz bu hazırlanmış olan ekmekte, aşta. İşte bunun için gayret ediyoruz tabii ki bizler de. Değerli izleyiciler, burada şunu belirtmek istiyorum ki köylerimizde eskiden süt ve süt ürünleri oldukça fazla tüketilirken günümüzde maalesef hane sayısına oranla kapısında büyükbaş ya da küçükbaş hayvan barındıran hanelerimiz oldukça azalmış. Bu da tabii ki insanın yüreğini burkmuyor değil. Halbuki bir zamanlar köylerimizde eğer ki bir hanenin kapısında bir inek ya da 10 tane koyun dahi yoksa o aileye çok fakir ve fukara gözüyle bakılırdı. O hanenin süsü, bedi bereketi işte o büyükbaş ya da küçükbaş hayvanın varlığı ile ortaya konuluyordu. Ama günümüze gelince maalesef köylerimizde yaşayan insanlar da ne yapıyorlar? Büyük şehirlerde yapmış olduğumuz gibi genelde hazır tüketime yöneliyorlar. Halbuki kendi yiyeceğimizi kendimiz neden üretmeyelim? Ağuzumuz belli bir kıvama geldikten sonra şeker ilave ediyoruz. Tabii ki bu şeker ilave ettikçe bunu da sürekli karıştırıyoruz. Bizim bugünkü hazırlamış olduğumuz ağuz 1 litre ağuz ve 1,5 litre de sütten oluşmaktadır. Buna da yaklaşık 250 gram kadar toz şeker ilave ediyoruz. Ve bunu da gene sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Değerli izleyiciler, bugün bu görüntüleri izleyen, çocukluğunu köylerde yaşamış olanlar havuzun ne olduğunu çok iyi bilirler. İşte bu nedenle ben şundan eminim ki olsa da yesek diyebilirler. Havuzumuz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Tabii ki havuzu sıcak yemek pek hoş olmuyor. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Ağuz kıvamını aldıktan sonra biraz bekletilip soğuduktan sonra gerek yemeklerimizde gerek kahvaltımızda gönül rahatlığıyla tüketebiliriz diyebilirim. Evet değerli izleyiciler, bugün sizlere bizim ellerde ağuz nasıl yapılır kısaca bundan bahsettim. Ve ağuzumuzda görmüş olduğunuz gibi servise hazır. Evet değerli dostlar, kıymetli izleyiciler, bugün de bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileklerimle kalın sağlıcakla.